Herkese merhaba arkadaşlar. Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme'de bugün yaşanan olay herkesi şok ediyor. Fatma Erdem daha fazla dayanamayarak her şeyi bir bir itiraf etti ve Fatma Erdem Mustafa Erdem'i biliyorsunuz sürekli suçluyordu. Fakat Fatma Erdem suçlu çıktı. Arkadaşlar, Fatma Erdem'in zaten bir şey bildiğini Didem Arslan zaten tahmin ediyordu. Fakat bir türlü ağzından cevap alamayan Didem Arslan en sonunda Fatma'yı köşe sıkı, köşeye sıkıştırdı ve Fatma her şeyi, yani o gün yaşananları itiraf ederek herkesi, bütün Türkiye'yi şoka uğratmıştı. Fatma Erdem Şükür Türkan'a ne olduğunu çok iyi biliyor ve Didem Arslan'a söylediği zaman Didem Arslan adeta gözyaşlarını tutamadı. Fakat kamuoyuna hiçbir şey söylemek istemeyen Didem Arslan yakında o şey haberi vermeyi düşünüyor. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin arkadaşlar.